Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, muhterem e, arkadaşlar, e, dinleyicilerimiz, bugün e, on sekizinci cüzü beraberce işlemeye çalışacağız. Mü'minün, Mü'minün suresi, Mü'minün suresini işleyeceğiz birinci olarak. Ee, işte hepimizin bildiği Fırkayı Naciye diye bildiğimiz bir e, hadis-i şerif var. Yani kurtuluşa erenler, herkes, her meşrep, her mezhep kendine göre bir kurtuluş, kurtulanları zikrediyor. Ama Cenab-ı Hak Mü'minün suresinde e, kurtulanların, kurtuluşa erenlerin kat aflahal mü'minün, gerçekten kurtuluşa erdi o mümin. Kimlerdi onlar? اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Onlar namazlarında huşu içinde olanlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar ki e, efendim faydasız ve boş işleri bırakanlardır. E, zekatlarını verenlerdir. İffetlerini, namuslarını e, koruyanlardır. Ve وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Ve onlar ki emanetlerine riayet, Firdevs, Firdevs cennetini hak. E, ikinci olarak muhterem dinleyicilerimiz, insanın ilk yaratılışını e, Cenab-ı Hak dikkat çekiyor. Yaratma. E, on ikinci ayet-i kerimesinde وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَلَةٍ مِنْ طِينٍ. Andolsun ki biz insanı süzülmüş bir çamurdan yarattık. Yani insanın yaratılış serüvenini Cenab-ı Hak bizlere zikrediyor. Sonra onu sağlam bir karargahda, nutfede yarattık. Ve burada e, Cenab-ı Hak diyor ki e, sen neyine bakıp da Allah'a karşı asileşiyorsun, baş kaldırıyorsun. Aslına bak, sen bir topraksın, sen e, bir sudan e, yaratıldın e, ve insanın üzerinde Cenab-ı Hak ikinci olarak emeğini hatırlatıyor. Allah'ın insan üzerinde yoktan var etmekle en büyük emeğini hatırlatıyor. Emek ne kadar büyükse insanoğlunda nankörlük o kadar çok olduğu için Cenab-ı Hak insana e, emeğini hatırlatıyor. E, ve bu konuları işleyen her ayette e, Cenab-ı Hak kullara şükran borcunu e, itiraf etmeyi, şükran borcunu ödemesini istiyor, e, emrediyor. E, kişinin Allah'ın e, kullar üzerinde hakkı olduğunu, kulun Allah'a borçlu olduğunu, borcunun da ödenmesi mümkün değil. Ama borcunun itiraf etmesini e, kullardan istiyor. Ya Rabbi benim sana borcum çok, itiraf ediyorum e, deyip bunu kabul etmesini, e, bunu e, kabul etmesini emrediyor. İkinci olarak e, muhterem dinleyicilerimiz, İnsanoğlunun sapmalarından bir tanesi de e, Mü'minin suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesinde ve inne leküm fil, fil en'ami la'ibra nusqikum mimma fi butuniha ve lekum fiha menafi'u kethiratu ve minha te'kulun. Hayvanlarda sizin için gerçekten bir ibret vardır. Onların karınlarında, karınlarındakilerden size içiriyoruz ve sizin için onlarda hem birçok yararlar vardır hem de onlardan yersiniz. Yani burada e, süte e, dikkat çekiyor. E, süt bir mucizedir. Modern dünya bunu yapmayı başaramadı. Burada e, hayvanları zikrederek e, şükür ineğin hakkı değil, Allah'ın hakkı olduğunu Cenab-ı Hak bizlere hatırlatıyor. Sapma, e, sapmanın temellerinde e, nimeti veren ineğin olduğu veya ondan sadır olduğu, gerçek nimeti verenin Allah olduğunu bilmemizi istiyor. İnsanlar Allah'ın e, adresi şaşıran yolu da şaşırıyor. Ve e, işte bakıyoruz, yolu şaşıranlar ineğe tapıyor. Nimeti veren inek olduğunu düşünüyor. İşte sonuç olarak bir Allah'a kul olmayan insanlar kul olacağı binlerce tanrılar e, ortaya çıkarıyorlar. E, Cenab-ı Hak bir olan Allah'a kul olmayı cümlemize e, nasip eylesin. Şimdi e, bu o, e, Mü'minin suresinde <clears throat> Nuh kavmini Cenab-ı Hak burada Nuh'un, Hazreti Nuh'un mücadelesini anlatıyor. Hazreti Nuh malumunuz biliyorsunuz dokuz yüz elli bin, bin elli e, sene yaşadığını ve peygamber olmasına tebliğdeki putperestlere karşı yıllarca tebliğ mücadelesini, e, oğlu Kenan'ın iman etmediğini, hanımının e, iman e, etmediğini, e, yine Lut aleyhisselam, Lut peygamberin hanımının iman etmediğini, Kur'an'da iman etmeyen e, kadınlar, erkekler, işte Hazreti İbrahim'in babası veya amcası Ebu Zer'in e, iman etmediği, Peygamberimizin amcası Ebu Leheb ve inanmayan kadınlarda e, Ebu Leheb'in hanımı. Hulasa e, insanların e, peygamberlerle, peygamberler de olsa e, bize Kur'an'ın mesajı son anımıza kadar tebliğimizi yapacağız, tebliğimizi yapacağız. E, eğer e, hidayet olmuyorsa, e, yolunu sapıtmışsa inanmayanlarla bizim e, inanç bağımız olmadığı olmayacağını Hazreti Nuh'a artık senin o ailenden değil, artık onun arkasında durma diyerek kafirlerin arkasında da bizlerin durmaması gerektiğini e, Hazreti Nuh'un örneğinde Cenab-ı Hak e, bizlere örneklerle e, anlatıyor e, muhterem kardeşlerim. E, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de inneke men ahbabte velâkinnallâhe yehdî men yeşâ. Siz sevdiğinizi hidayete erdiremezsiniz. Allah e, istemediği e, sürece e, diyerek <clears throat> şimdi <clears throat> e, öldükten sonra yine e, Mekkeli müşrikler e, veya e, sapmanın temelinde öldükten sonra dirilmeyi dikkat çekiyorlar. İnsanların zihinlerini karıştırmak istiyorlar. Yani eyaidüküm ennekum izâ mittum ve kuntum turaben ve izâmen ennekum muhracun. Size öldüğünüz ve bir toprak, bir yığın kemik olduğunuz zaman kesinlikle çıkaracaksınız diye mi vaat ediyor? Yani dağılan kemikleri, e, paramparça olan kemikleri kim diriltecek? Yasin suresinde e, Cenab-ı Hak yetmiş sekizinci ayet kerimesinde öyle diyor, buyuruyor. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ حَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ كُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي أَنْشَأَهَا اَوَّلَ مَرَّةٍ. İlk yaratan diriltecek. Yaratmak mı zor, diriltmek mi zor? Cenab-ı Hak müthiş bir cevap veriyor. Yaratmak mı zor, diriltmek mi zor? Yaratmak hiçbir şey yoktan var etmektir. Yaratmanın e, daha zor olduğunu, e, yaratmaya göre e, diriltmenin çok basit olduğunu Cenab-ı Hak tebliğ üslubunda bizlerin hep kişinin e, yaratılışına dikkat çekmemiz gerektiğini bizlere Cenab-ı Hak e, beyan ediyor muhterem kardeşlerim.
Mü'minun suresinde yine Cenab-ı Hak bizlere, sizlere diyor gücünüzün yetmeyeceği şeyleri altmış ikinci ayet-i kerimesinde وَلَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا وَلَدَيْنَا كِتَابٌ يَنْطِقُ بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Bununla beraber biz kimseye gücünün yettiğinden başkasıyla yükümlü kılmayız. Yükümlü kılmayız. Ee, işte <clears throat> e, yine Cenab-ı Hak kafirlerin dediklerine eğer uyarsanız yeryüzünde yetmiş birinci ayet-i kerimesinde وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ. Eğer kafirlerin dediklerine uyarsanız yeryüzünde fesat çıkar, iki ilah çıkar. Efendim yeryüzü kendi kendini yaratıldı derlerse, Allah yarattı, efendim tekrar dünyaya karıştı, karışmadı derlerse yeryüzünde Cenab-ı Hak fesat çıkarılacağını, kafirlerin bu kuruntularına uymamamız gerektiğini, e, tebliğ usulümüzde bunlara yer vermemiz gerektiğini Cenab-ı Hak bizlere Mü'minun suresinde hatırlatıyor. Öldükten sonra e, insanlar, inanmayanlar tekrar Ya Rabbi bizi dünyaya gönder diye Allah'a yakarışta bulunacaklar. Ee, yani tekrar dünyaya gelmenin olmayacağını, işte e, bugünkü batıl inançlardan bir tanesi nedir? Efendim insanoğlu tekrar hayvan suretinde e, dünyaya gelecek veya hayvanlar insan suretinde dünyaya gelecekler. Örnek olsun diye söylüyorum. Eğer insanlar hayvan suretinde, hayvanlar insan suretinde dünyaya gelmiş olsaydı hayvanlarla insanlar eşit olurdu. Eşit olurdu. Eşit olmadığına göre e, ölüm vardır. Ölümden sonra hesap vardır. Ama tekrar dünyaya geliş olmayacaktır. Muhterem dinleyicilerim, işte hesabın olduğunu Cenab-ı Hak Mü'minun suresinde فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, efendim kimin tartısı ağır gelirse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, efendim yüz üçüncü ayet-i kerime Mü'minun suresinde her kimin tartı hafif gelirse efendim onlar hüsrana uğramış olanlardır diyor Cenab-ı Hak Mü'minun suresinin yüz üçüncü ayet-i kerimesinde. Ee, Mü'minun suresinde muhterem dinleyicilerim, muhterem dinleyicilerim, e, Efe, e, yüz on beşinci ayet-i kerimesinde Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abeten ve ennekum ileyna lâ turcaun. Her yaratılışın, canlı cansız her yarat, e, yaratılışın bir amacı olduğunu, bir gaye üzerine ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Sapmaların temellerinden bir tanesi insanoğlunun amaçsız ve gayesiz, hedefsiz e, yaratıldığını insanoğluna inandırmaya çalışıyorlar. E, inançsızlar, inanmayanlar. Mekkeli müşrikler de öyleydi. Ad Semud kavmi de öyleydi. Ama Kur'an diyor ki ben hiçbir şeyi başıboş, amaçsız ve gayesiz e, yaratmadım diyor. Hayatın bir anlamının olduğunu Cenab-ı Hak bizlere Mü'minun suresinin yüz on beşinci ayet-i kerimesinde muhterem dinleyicilerim belirtiyor. Mü'minun suresinin e, son ayet-i kerimesinde e, Allah'a nasıl dua etmemiz gerektiğini bizlere e, duanın adabını öğretiyor. وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ, Ya Rabbi e, de ki ey Rabbim mağfiret et, verham, merhamet et ve ente hayrur rahimin, merhamet edenlerin en merhametlisin Ya Rabbi diyerek e, bize dua adabını da Mü'minun suresinin son ayet-i kerimesinde e, açıklamış oluyor muhterem kardeşlerim. Şimdi e, üçüncü, e, üçüncü olarak e, Nur suresi, Nur suresi e, Medine-i Münevvere'de nazil olmuştur. altmış dört ayet-i kerimedir. E, burada e, özellikle e, iftira, zina iftirası, bakınız e, zina iftirasının cezasını Cenab-ı Hak açık açık e, Nur suresinin dördüncü ayet-i kerimesinde iftiranın had cezasını bizlere belirtiyor. وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاءَ فَاجْلِدُوهُمْ ثَمَانِينَ celde. Temânine celde. seksen eğer evli bir kadına iftira ederseniz ve şahit de getiremezseniz hiçbir kullara, bizlere açıklık bırakmamış. seksen değnek o e, kişilere e, vurun diyerek <coughs> el fitnetu eşeddu minel katl, Cenab-ı Hak fitne katilden daha beterdir ve fitnenin, e, iftiranın büyük ceza olduğunu, e, cezasının da karşılıksız kalmaması gerektiğini Nur suresinin dördüncü ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak bizlere e, beyan ediyor değerli müminler. Yine bakınız e, Hazreti Aişe, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi, müminlerin annesi, İfk hadisesi Hicretin beşinci yılında Beni Mustalik, diğer adı Müreysi gazvesinden dönerken malumunuz e, Hazreti Aişe <clears throat> E, konaklamada ihtiyacını gidermek için e, ayrılıyor kafileden. E, Kafile de malumunuz uzaklaşıyor. E, Daha sonra e, Safvan bin e, Muattal e, devesini alıyor, o kafileye yetiştiriyor. Ama dört kişi e, ve münafıklar Abdullah bin Übeyd, münafıkların başı, e, Hazreti Peygamber'in e, hanımına iftira ediyorlar. Bu iftira bir ay e, devam ediyor. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam üzülüyor. İşte burada mümine düşen görevin bu gibi hadiselerde nasıl olmamız gerektiğini e, Cenab-ı Hak e, efendim e, Nur suresi on bir on iki e, ayet-i kerimesinde innellezîne câ'û bil ifki usbetun minhum la tahsabu şerren lehum bel huve hayrun lehum. on ikinci ayet-i kerimesinde diyor ki levlâ id semi'tumuhu zannel mü'minne vel mü'minat bi enfusihim hayran. Ne vardı onu işittiğiniz zaman mümin, mümin, müminin erkeklerle mümin kadınlar kendi kendilerine hüsnü zanda bulunmalarını emrediyor Cenab-ı Hak. Bu gibi hadiselerde tarafsız olmamamız gerektiğini, bu gibi hadisede hüsnü zan beslememiz lazım. Yapmaz, bu mümin bunu yapmaz. Başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak size bir fasık haber geldiği zaman da onu araştırın diyen Cenab-ı Hak. Yine başka bir ayet-i kerimede suizanın yasak edildiğini Cenab-ı Hak bizlere beyan ediyor. Müslüman bu gibi mümin kardeşindeki olan hadiselerde hüsnü zanla, hüsnü zanla hareket etmesi gerektiğini Nur suresinin on ikinci ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak e, bizlere beyan ediyor değerli müminler. Bakınız bu e, ifk hadisesinde e, iftira edenlerden bir tanesi işte efendim e, Mistah var. E, işte onlardan e, Mistah var. Münafıkların başı Abdullah bin Übeyd bin Selül var. Yani dört kişi. Dört kişiden bir tanesi Mistah. Ee, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın eşine ve Hazreti Ebu Bekir'in kızı Hazreti Aişe'ye iftira edenlerden bir tanesi Mistah. Ee, Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh e, Mistah fakir bir kişi. Efendim zavallı bir kişi. Hazreti Ebu Bekir yardım ediyor.
Ve bu hadiseden sonra bu hadiseden sonra e, Hazreti Ebu Bekir Sıddık ben daha diyor Mistah'a bu iftira ettiğinden dolayı yardım etmeyeceğim diyor. Bakınız, bir kavme olan düşmanlığınız sizi adaletten alıkoymasın diyor. Başka bir ayet gibi Cenab-ı Hak. Yine e, bir kişiye olan kızgınlığınız hayrı hasanatı, yardımı kesmeyin diyerek bunun üzerine Cenab-ı Hak Hazreti Ebu Bekir'e e, konusunda ayet-i kerime indiriyor. E, Nur suresi yirmi ikinci ayet-i kerime ve la ye'teli ulul fadli minkum ve sade en yu'ta ulul kurba vel mesakine vel muhacir. Yani gariben yoksul size bir şey geldiği zaman da e, vel ya'fu vel yasfahu, affetsin, onlara dikkate almayın, kininize galip, e, kininizi yenin diyerek yardım etmeye, efendim o olan kişiye olan kızgınlığınız sizi adaletsizliğe sevk etmesin diyerek Hazreti Ebu Bekir'in şahsında bütün Müslümanları e, muhterem kardeşlerim hmm, bizler öğretiyor. Nur suresinde yine adab-ı muaşereti Cenab-ı Hak bizlere e, adab-ı muaşeret, evlere nasıl girilmesi gerektiğini, efendim eve girince selam verilmesi gerektiğini, küçük olsun yaşlı olsun, e, yirmi yedinci ayet-i kerimesinde Ya eyyühellezîne âmenû lâ tedhulû buyûten gayre buyûtikum hattâ testa'nisû ve lâ tusellimu ve tusellimû alâ ehlihâ zâlikum hayrun leküm leallekum tezekkerûn. Ey Ebu tüm iman edenler, kendi evlerinizden başka evlere sahiplerinden izin almadan ve onlara selam vermeden girmeyin. Bu sizin için daha hayırlıdır. Ola ki düşününüz diye, diyerek bizlere adab-ı muaşereti anlatıyor. Bu Nur suresinde yine otuz birinci ayet-i kerimede tesettür ayeti, tesettür emri, tesettür emri, örtünmenin, örtünmenin emir olduğunu وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. Yani baş örtülerini yakalarının üzerine alsın e, alsınlar diyerek e, Kur'an'da Kur'an'da e, tesettürün emir olduğunu, farz olduğunu Cenab-ı Hak ayet-i kerimelerle bizlere e, hatırlamış oluyor. Üçüncü olarak e, muhterem kardeşlerim, Nur suresinde müminlerin e, bekarları evlenmeye teşvik etmeleri gerektiğini, evlenmeleri kolaylaştırmalarını e, gerektiğini <clears throat> bakınız muhterem kardeşlerim, hiçbirimizin kızı Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın kızından daha değerli değildir. Hiç baba için, hiçbir baba için Hazreti Fatıma e, daha e, peygamberimizden daha değerli değildir. Veya Fatıma babası için daha değerli değil. Ama Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam kızının düğününü mütevazi bir şekilde yapmıştır. Bugün e, sadece nişan masrafları, müminler söylüyorum. Sadece nişan masrafları, bir kişinin nişan masrafı on tane düğün yapabilecek kapasitede ve israfta ise müminler israf konusunda, mütevazilik konusunda bir kez daha e, düşünmeli ve düğünlerin masraflarını öncelikle biz müminler azaltmalıyız. E, işte e, bu surenin ismini e, Nur suresi, Allah nurus semavati vel arz otuz beşinci ayet-i kerimede e, almıştır. E, yine e, Cenab-ı Hak Nur suresinde otuz yedinci ayet-i kerimesinde Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah ve ikamis salah ve itaiz zekâ yekâfûne yevmen tetekallabu fihil kulubu vel absar. Nice erler ki, nice müminler, nice insanlar ne ticaret ne de alışveriş kendilerini Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıkoymaz. Bütün peygamberlerin meslekleri vardı. Bugün insanlar e, efendim bizim e, çocuklarımız var, evlatlarımız var, işimiz var, gücümüz var deyip Allah'ın zikirlerinden kendilerini alıkoyuyorlar. Bütün peygamberlerin hayatları da yirmi dört saatti. Allah dostlarının da hayatları yirmi dört saatti. Ömürlerine hem eserleri sığdılar, hem ticaretlerini sığdırdılar, hem aile geçimlerini sığdırdılar, hem de Allah'ın zikirlerini, zikirlerini sığdırdılar. İşte Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Medine'de önce Mescid-i Nebevi yaptı, karşısına e, ticaret çarşısı, Kaynuka çarşısını yaptırdı ve karşısına da efendim Cennet-i Baki mezarlığı, e, ibadetimizi yapacağız, ticaretimizi, e, ticaretimizi yapacağız ama ölümü de unutmayacağız. Medine bunun en güzel e, örnekleridir değerli müminler. <clears throat> Yine Nur suresinde Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselama itaati, e, peygambere itaatin Allah'ın emri olduğunu, İnnemâ kâne kavlel mu'minîne izâ du'u ilallâhi ve rasûlihi liyahkume beynehum en yekûlû semi'nâ ve ata'nâ. Aralarında hükmetmez için Allah'a ve Resulü çağırdıkları zaman müminlerin sözü ancak Peygamberi çağırdığınız zaman, peygamber hüküm verdiği zaman da, peygamberin sünneti hadisleri hüküm verdiği zaman da mümine düşen şu olmalı: Semi'na ve ata, e, itaat ettik e, Ya Rabbi demeli e, diyor. E, yine e, efendim e, ve men yut e, elli ikinci e, ayet-i kerime e, efendim ve her kim ki Allah'a ve Resulüne itaat eder, Allah'tan korkar ve ondan sakınırsa işte murada erecek, kurtuluşa erecek onlardır diyor değerli müminler. Ee, yine Nur suresinde e, mahremiyet eğitiminden bahsediyor. elli sekizinci ayet-i kerimesinde. Yavrularımıza, çocuklarımıza mahremiyet eğitiminin e, nasıl olması gerektiğini elli sekizinci ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu liyesta'zinukumüllezine meleket eymanukum vellezine lem yebluğul hulume minkum telâte merrat. Ey iman edenler, sahibi olduğunuz köleleriniz ve henüz ergin çağına girmemiş olan çocuklarınız odanıza girmek için sizden üç vakitte, üç vakitte izinsiz girmesinler. Üç vaktin önemli olduğunu efendim burada mahremiyet eğitimine e, Cenab-ı Hak bizlere e, dikkat çekiyor muhterem kardeşlerim. E, son olarak e, Furkan e, Furkan suresi, yani Mekke-i Mükerreme'de inmiştir. yetmiş yedinci yetmiş yedi ayet-i kerimedir. E, Furkan'ı alemlere bir uyarıcı olsun diye kuluna indiren Allah ne yücedir diye e, Allah'ın yüceliğini, birliğini, tevhid mücadelesini e, surenin başında e, Cenab-ı Hak bizlere e, belirtiyor. Yine e, e, ayet-i kerimede üçüncü yedinci ayet-i kerimede e, Furkan suresinde bir de bu peygamberlere ne oluyor? Yemek yiyor ve çarşıda dolaşıyor. Ona bir melek indirilse de beraberinde bir yaver, bir uyarıcı olsa. Yani وَقَالُوا مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامِ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. Sapmanın temellerinde e, din adamlarının, peygamberlerin, Mekkeli müşrikler veya diğer inanmayan kavimler peygamberleri ve müminleri olağanüstü gösterme, insan üstü gösterme e, çabaları olmuştur. İşte bugün FETÖ e, televizyonda olağanüstü bir insan tiplemesi ortaya. Her kim ki insanın aslının dışında insanı gösteriyorsa, müminleri göstermeye çalışıyorsa bu sapmanın başlangıcıdır. Sapmanın başlangıcıdır. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Karşısında titreyen e, bir insana diyor, diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben de senin gibi kuru et yiyen bir kadının oğluyum diyerek beşer olduğunu, herkes gibi kendisinin evlendiğini, yediğini, içtiğini, çarşıda, pazarda alışveriş yaptığını ama Hatemül Enbiya, peygamber olduğunu e, hatırlatıyor. E, ve e, bütün peygamberler e, Furkan suresinin yirminci ayet-i kerimesinde وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا إِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ. E, biz senden önce de peygamberleri başka türlü göndermedik. Şüphesiz onlar hem yemek yiyorlar hem de çarşıda geziyorlardı. Yani bütün peygamberler beşerdir. Çarşıda gezdiler, yemek yediler, evlendiler, evlendiler, çocuk çocuk sahibi oldular. Bunların dışında insanları ve peygamberleri göstermek sapmanın başlangıcıdır. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'a hadim eylesin ve e, Mü'min suresindeki özelliklerden ve e, Nuh, Nuh e, peygamberin mücadelesinden e, yavrularımızı, eşlerimizi kurtuluşa erenlerden eylesin deyip hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.